Arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık Salı. Hepinize iyi günler. Şimdi Sasa Polyester'le alakalı bir haberi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Haber Ekonomim nokta com'da var arkadaşlar. Ekonomim nokta com'da Vahap Munyar'ın haberi bu. Şimdi Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu geçen hafta Adana'daki Sasa tesislerini bir grup meslektaşımla birlikte bize gezdirirken iki bin on dört iki bin on beş dönemini anımsadı. Şöyle geçelim. Bir tesis daha tamamlanmış arkadaşlar. bir nokta yedi milyar dolara P T A tesisi, sekiz yüz milyon dolara da P O Y tesisi kurduk. P O Y tesisi devreye girdi. P T A tesisinde de yatırım tamamlandı. Teknik eksiklikler giderilince üretime başlayacak. Sasa'ya iki bin on beşten bu yana Adana'daki arazisinde yaptıkları yatırımın dört milyar doları bulduğuna dikkat çekti. Sasa'da eski makinalarla üretimi sürdürmeye kalksaydık şimdiye kadar on kez iflas etmiş olurduk. Nitekim son kalan eski makinelerde üretimi durdurduk. O nedenle yeni yatırıma rağmen yüzde seksen beş kapasiteyle üretim yapacağız. Son yatırımla Sasa'ya yüzde yetmiş beş düzeyinde bir Sasa daha eklenmiş olacağına vurgu yaptı. Şu anda bir nokta bir milyon ton olan toplam üretimimiz iki bin yirmi beşin altıncı ayından itibaren bir nokta dokuz milyon tona çıkacak. Hindistan ve Çin'i dışarıda bırakırsak dünyanın en büyük polyester üreticisi olacağız. Sasa Yönetim Kurulu üyesi Güven Kaya araya girdi ve P T A'da ton başına maliyet yüz on dolar idi. Yeni yatırımlarla ton başına maliyet otuz dolara kadar inecek. Maliyet burada neredeyse dörtte bir oranına kadar düşüyor arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Erdemoğlu konuşmasını sürdürmüş. Yeni tesislerde atık suyun yüzde doksan beşini yeniden kullanacağız. Ayrıca tesiste üretim sırasında ortaya çıkan ısıyla elektrik de üreteceğiz. Sasa'nın yeni tesislerinde dünyanın en düşük maliyetiyle üretim şansı yakalayacağız. Erdemoğlu Holding dokuz yıl önce iki yüz milyon dolarlık toplam değer üzerinden çoğunluk hisselerini aldığı Sasa'yı dört milyar dolarlık yatırımla dünyada iddialı konuma taşıdı. Sasa üretimiyle Türkiye'nin cari açığını bir buçuk milyar dolar azaltacak kapıyı açarken ihracatı da gündemine alacak. yirmi beş milyar dolarlık yatırım için endüstri bölgesi kararı bekliyor. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu ve ekibiyle sohbet sırasında iki bin on yedi yılı Haziran ayını anımsadığım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, medya gruplarının sahipleri, yöneticileri, yazar ve program yapımcılarına verdiği iftarda konuşurken bir yatırımcının sıkıntısından söz etmişti. Bir iş insanı bana geldi, üç buçuk milyar dolarlık yatırım yapıp Açılışını bana yaptıracağını söyledi. İftar çıkışı bir iki mesaj yoklamasıyla söz konusu iş insanının İbrahim Erdemoğlu olduğunu öğrenmiştim. Sasa'nın ana ham maddesini üretmek üzere üç nokta altı milyar dolarlık yatırım planladığımızı KAP'a açıklamıştık. Hatay dört yılda T P A O'ya ait iki nokta dokuz milyon metrekarelik arazinin satın alma, kiralama ve tahsisi için Ekonomi Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı ile görüşmelerimiz sürüyor. Arsamız altı buçuk milyon metrekareyi bulunca yatırım için ön başvurumuzu yaptık. İzinleri aldık. En son Tarım Bakanlığı'ndan da vize çıktı. Şimdi söz konusu arazinin endüstri bölgesi ilan edilmesini bekliyoruz. Endüstri bölgesi ilanı bugünlerde çıksa bile iki bin yirmi beşte yatırıma mola verip iki bin yirmi altıda temel atacağız. İlk aşamada beş buçuk milyar dolarlık yatırımla başlayacağız. yüzde yüz Sasa'ya ait olacak bu yatırımlar adım adım paraksilen, propan, etilen üretimi derken rafineri ve limanla devam edecek. beş buçuk milyar dolarlık yatırımı tamamlayıp sonuçlarını gördükten sonra da on milyar dolarlık yatırıma başlayacağız. Yumurtalıkta yatırımlarımız üçer yıl aralıklarla sürecek. Toplamda yirmi beş milyar doları bulacak. Yumurtalıktaki yatırımlarımız devreye girince ham petrolden elde edilen ham maddeler, ara ürünler derken nihai ürün ipliğe kadar uzanmış olacağız. Yumurtalık yatırımlarımız devreye girince de ülkemizin bu alandaki yirmi iki milyar dolarlık ithalatını durdurma şansı yakalayacağız demiş arkadaşlar. dört yabancı ortaklık için nabız yokluyor. Suudi Arabistan yatırıma çağırıyor. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu Yumurtalık'taki yatırım için yüzde yüzü Sasa'ya ait beş şirket kuracaklarını belirtti. Sasa değil ama kurulacak şirketlerde yüzde kırk dokuzar hisseyi yabancılara verme konusunda tekliflere açığız. Söz konusu şirketler için şimdiden dört farklı yabancı şirketin nabız yokladığını bildirdi. Arkadaşlarımız ön görüşmeleri yapıyor. Endüstri bölgesi ilanı netleşmeden ben devreye girmeyeceğim. Liman için Singapur'dan teklif söz konusu. Suudi Arabistan'dan aldıkları daveti paylaştı. Suudi Arabistan Yumurtalık'ta yapmayı düşündüğümüz yatırımı kendilerine çekmek için teklifte bulundu. Epey cazip önerileri var. Çünkü biz Yumurtalık'ta yatırımı tamamlayınca Türkiye pazarını kaybetmeleri söz konusu olacak. Ancak biz önce devletimiz, milletimiz diyen bir aileyiz demiş. yedi yüz elli bin kişide Sasa hissesi var. Değeri yüksek olsa söylerdim. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu elinde Sasa hissesi bulunan küçük yatırımcı sayısı yedi yüz elli bin olduğunu belirtti. Sorumluluğumuz çok büyük, insanlar bize güveniyor. Sasa hissesi satmayı düşünüp düşünmedikleri sorusuna şu cevabı vermiş. Sasa'nın halka açıklığı oranını artırmayı düşünmüyoruz.
Erdemoğlu'na iki bin yirmi iki yılı Kasım ayının ikinci yarısında yaptığı açıklama anımsatıldı. O günlerde Sasa hisselerinin değeri çok yüksek demiştiniz. Şu anda da aynı durum söz konusu mu? Soruya şöyle yanıtlamış. Yüksek olsa söylerdim demiş. Sasa zaten düşeceği kadar düştü. Dökeceği kadar yatırımcı da döktüğünü düşünüyorum ben de. E zaten belli seviyenin altında da Sasa düşmedi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte tesisler açıldıkça, bilançoları iyi geldikçe Sasa için benim zaten görüşüm pozitif olduğunu sizlerle defalarca paylaşmıştım. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Alıp almamak sizin tercihiniz. Ama önünde güzel tesisler var, yeni açacağı tesisler var. Yeni yapmayı planladığı yatırımlar var. Büyük yatırımlar var. iki bin otuz birde Erdemoğlu cirosu yirmi beş milyar doları bulabilir. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu bin dokuz yüz seksen üç yılında yıllık cirolarının iki yüz elli bin dolar düzeyinde olduğunu belirtip şu kronolojiyi ortaya koydu. Burada yıllar verilmiş arkadaşlar. iki bin yirmi birde yıllık ciro iki buçuk milyar dolar yakaladı. iki bin otuz birde hedefimiz yıllık grup ciromuzun yirmi beş milyar doları bulmasını hedefliyor. Yani iki bin yirmi bire göre on kat arkadaşlar. otuz birde, iki bin otuz birde on kat, e, grup cirosunun on katı bulmasını bekliyorlarmış. Mevcut ciroyu sorduk, paylaştık. Tüm grup ciromuz dört buçuk milyar dolar düzeyinde bulunuyor. Yani iki bin otuz birde yirmi beş milyar dolar olması planlanıyor. Yani neredeyse beş kat arkadaşlar. iki bin otuz birde şu anki, e, cironun beş katı bir ciro planlanıyor. Evet, böyle bir haber var ekonomi nokta com'da. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sasa Polyester'e ait bu bilgileri sizlere aktarmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.